Diz ağrınız için harika bir yürüme tüyosu geliyor. Bu gerçekten işe yarıyor. Bakın neden. Millet, hepinize selam. Yürürken dizinizin hemen altında böyle gıcık bir tık tık sesi oluyor mu hiç? Ben de bunu çok yaşadım ve acayip sinir bozucuydu. Ama ne oldu dersiniz? Bana çok iyi gelen sihirli gibi bir yol buldum. Peki sırrı ne? Çok basit. Yürürken her adımda ayak parmaklarınızın yere değmesine dikkat edin. Evet, işte bu kadar kolay. Böyle yapınca o sinir eden tık tık sesi azalıyor. Hatta dizinizdeki ağrı bile hafifliyor. Tabii ki bu herkesin diz sorununu çözmeyebilir. Ama bende çok işe yaradı. Eminim birçok kişiye de iyi gelir. Bir dahaki yürüyüşünüzde siz de bir deneyin. Bakın bakalım farkı hissedecek misiniz? Unutmayın, ufacık şeyler bile büyük fark yaratabilir. Herkese iyi yürüyüşler. Benim diz tıklamam tamamen bitti. Kısa sürede etkili bir yöntem.